Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atılması, II. Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru A B D tarafından gerçekleştirilen iki nükleer saldırıdır. İlk bomba Little Boy altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya, ikinci bomba Fat Man dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Nagasaki'ye atıldı ve her iki şehirde toplamda yaklaşık iki yüz on bin kişi hayatını kaybetti veya yaralandı, büyük yıkım ve uzun vadeli radyasyon etkileri yaşandı. Bu bombalamalar Japonya'nın on beş Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte koşulsuz teslim olmasını sağladı ve Oluden Dünya Savaşı sona erdi. Bu olaylar nükleer silahların savaşta ilk ve tek kullanımı olarak tarihe geçti ve nükleer silahların yıkıcı gücüne dair insanlığa önemli bir uyarı niteliğinde oldu. Aynı zamanda bu saldırılar modern savaşın etik ve insani boyutları üzerine derin tartışmalara yol açtı ve uluslararası ilişkilerde nükleer silahların caydırıcı rolü hakkında yeni bir dönem başlattı.